Şekildeki levhaya KLM noktalarından etki eden aynı düzlemdeki kuvvetlerin O noktasına göre torklarının büyüklükleri nedir diye sormuş. Bak Billur, biz torku alırken demiştik ki kuvvet çarpı dik uzaklık olacaktı. Yani tork böyle gösterilir. Kuvvet çarpı dik uzaklık. Peki burada kuvvet koluna ne olmalıdır? Dik olmalıdır. Peki dik değilse biz ne yapıyorduk? Dik hale getiriyorduk. Öncelikle biz L'den başlayalım bak. Kuralı uygulayalım. Kural ne diyor? Kuvvetin başlangıcını tork alınan noktaya birleştiren, bak kırmızı kuvvet kolu çiz. Demek ki F ile bu kırmızı arasındaki açıya bakıyorum. Bak şurayı büyütürsem şöyle olmuş. Demek ki buradaki açının 90 derece olması lazım. Ama burası 90 derece değil. Peki pratik yöntemimiz neydi? Biz buradaki kuvveti uzatıyorduk. Bak uzattım. Kuvvetin uzantısına O'dan dik çiziyorsun bak Billur. Peki kuvveti uzattım bak. Uzantısına O'dan dik çizdim. Peki o zaman L'nin torku ne çıktı? Bak F kuvveti çarpı dik uzaklık. 1, 2, 3, 4 birim. Yani 4 tane D. Demek ki 4 tane F çarpı D'lik bir torkumuz varmış. Şimdi gelelim. K'ya bakalım şimdi. K'nın torkuna bakacak olursam bak kuvvetin başlangıcını yine tork alınan noktaya birleştirdim. Açıya baktım, dik değil. Kural neydi? Dik hale getir. Bak nokta noktayı vermiş, uyanık olalım bak Billur, uyanık olalım. Nokta noktayı uzattım, bundan dik çizdim. Bunun diki nedir? Kök 2'dir. Peki kuvvet nedir? 2F'tir. O halde bizim K'nın torku 2F çarpı kök 2'dir. Tamam. Yani 2F D kök 2. Şimdi gelelim M'ye. M'de de olay nedir bak. Neydi? Bir kuvvetin kendisi ya da uzantısı tork alınan noktadan geçiyorsa o kuvvetin döndürme etkisi olmazdı. Yani torku olmazdı. Bu durumda M'nin torku nedir? Sıfırdır. Peki burada bizim bilmemiz gereken ne var bakın. K'nın torkunu alırken 2 kök 2 FD demiştik. Peki burada kök 2'nin değeri yaklaşık nedir? 1.4'tür. Peki 1.4'ü 2 ile çarparsam ne olur? 2.8 FT olur. Peki burada hangisi büyük olur? L en büyük olur. Sonra K olur. Sonra M olur. Doğru cevap B.